Hüsne Hanım'ın gelini konuşmak istemiş, canlı yayına katılmak istemiş. İsmini vermiyor. Ee, alo.
Alo.
Oğlunun şeyi.
Alo.
Buyurun, buyurun dinliyoruz sizi.
İyi yayınlar Funda Hanım.
Buyurun.
Ee, ben öncelikle yani biraz kanımız dondu bizim de. Yani sabaha kadar zor uyuduk zaten.
Hı hı.
Şoka girdik hatta, bilmiyorum hala şoktan çıkamıyoruz.
Kayınvalideniz böyle vahşice bir cinayeti işledi.
Evet biz gerçekten yani şu an bile elim ayağım titriyor benim zaten.
Siz görüşür müydünüz Hüsne ile? Aranız nasıldı?
Ya biz e, Kurban Bayramı'ndan beri görüşmüyoruz zaten. <clears throat> Bayağı oldu yani görüşmeyle.
Niye kimseyle bu Hüsne görüşmüyormuş? Ne çocuklarıyla ne geliniyle? Niye? Ne vardı?
Bilmiyorum e, bir irtibat koptu yani e, evlenmiş diye duydum. Hani bir haberim oluyor ama uzaktan oluyor. Ben birebir görüşmüyordum yani kendisiyle.
Bu sevgilisiyle nerede tanışmış onu biliyor musunuz?
Çocuğum falan kaçırıldı benim. Nasıl?
Bu sevgilisiyle nerede tanışmış Hüsne?
Onu ben Hilmi hiç hiç bilmiyorum. Özel hayatını hiç bilmiyorum.
Hmm.
Ha şunu biliyorum.
<clears throat>
Ee, bizim mallarımız vardı. Şu an kazı yapılan yer bizim eşimle ben yani orada malcılık yapıyorduk biz. Ee, çocuğum kaçırıldı benim.
Sen söyler misin? Ha, Hüs bir Kebriye Hanım siz bunu söyler misiniz?
Alo.
Ee, bizim edindiğimiz bilgiye göre hanımefendinin, e, yani Hüsne Hanım kendi torununu kaçırmış ve para karşılığı başkasına satmaya çalışmış diye biliyoruz da o yüzden annesi olmalı sorabilirsek eğer doğru mu diye.
A! A!
Sizin Hüsne sizin çocuğu kaç satmaya mı çalıştı?
Benim, benim evet dört yaşındaki kızım gecenin bir vakti o yanındaki şahıs Hakan'mış, ben bilmiyordum.
İnanmıyorum.
Benim e, orada ahırdaydım ben, mallarımı mecbur bekliyordum gece yani. Biz orada gece beklerdik yani. E, gecenin bir vaktinde e, gelmişler. Biz de tam böyle uyuduk yani, gece olduğu için saat üç gibi falandı yani. Uyumu, uyumuştuk yani. Bir anda paldır küldür ses geldi. Köşkü de hani görmüşsünüzdür orada görüntülerde. Köşkte uyuyorduk. Ee, gözümü bir açtım. Gırtlağıma çöktü. Hemen ağzımı kapattı.
Hüsne mi? Hüsne.
Sonra ben
A!
Aa, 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 aa.
hamileydim zaten.
İnanamıyorum.
Ben hamile olduğum için hani fazla hareket edemiyorum. Ee, az bir zaman kalmıştı.
Ay, aman Rabbim ya.
Ondan sonra
Kadın Nasıl bir kadın?
Bu nasıl bir kadın ya? Ya bu
Ben de
ayağa kalktım.
nasıl bir insan?
anlamıyorum. A!
Elinde bıçak olduğunu gördüm. Ben karnımı korumaya çalışırken elimden böyle bıçak
Elinde ne varmış? Bıçak.
Ah be kızım sen niye hiç
kırıldı.
A!
konuşmadın? Sen niye hiç bağlanmadın?
Konuştum, benim şikayet dilekçem var.
Ah ya.
Benim şikayet dilekçem var.
Ah ya.
Karakollarda benim...
Gelini gelini mi öldürmeye çalışmış?
Ya hayır, Hüsne gece gelinin evine gidiyor.
Tamam.
Kendi torununu ahıra işte,
Hayır, ahıra. Ahıra geliyor, ahıra.
Hı hı.
onlar orada kalıyormuş.
Evet.
Ahıra giriyor.
Bu gelinin de boğazına bıçakla sus sus diyor, torununu kaçırıyor satmak için.
A! Aman
Orada,
Sevgilisiyle,
Allah'ım!
orada
Aman Allah'ım!
Hüsne sevgilisiyle
elimden bıçak, e,
A, ah!
torununu satmak için.
bıçak elimden sıyrılınca elim kanamaya başladı.
Aman Allah'ım! E, bu kadın kime ne ele ne yapmaz yani? Kendi torununa bunu yapan,
Peki bir dakika soralım. Hiçbir şikayette
Aynen öyle Hatice.
geline bunu yapan anneme ne yapmaz yani?
bulunmamış mı?
Ay gerçekten facia.
İnanamıyorum. Bu kadın herhâl ruhi bir
Öyle mi?
Kan mı geldi dedin?
Şikayeti var değil mi?
Kesti mi
Ben
Anlayamadım ben.
seni?
konuşabilir miyim?
Evet dinliyorum.
Heh. Elim kesilince elim kanamaya başladı.
Eli kesilmiş.
Da o e, elim kesildi. Ben karnımı korurken bıçak elime geldi. Elim kesildi. Tamam.
Aman Allah'ım!
Ondan sonra e, o şey dedi. Hakan dedi çocuğu al al falan yaptı. Ben ismini ilk defa orada duydum Hakan diye. E, gecenin bir vakti ben yüzünü fazla seçemedim.
Ha Hakan diyor. Biz de Hakan diyelim bundan sonra.
Sadece kısa boylu olduğunu falan gördüm. Bunu zaten ben karakollarda şikayeti dilekçem var. Hepsi mevcut. Ondan sonra kızımı aldılar, götürdüler.
A, götürmüşler.
Ben yarı yola kadar koşabildim. Daha sonra eşime haber verdim.
Ay.
Dedim aşkım dedim böyle böyle. Daha sonra yani bunun eşim yani oğlu bunun üzerine zaten cezaevinde yani hani benim çocuğumu kaçırdılar falan diye bayağı bir e, şey yaşadık biz. Hani benim çocuğum nerede falan filan diye o, onun başına ne geldiyse onun yüzünden geldi zaten.
Allah Allah! İnanamıyorum ya. Böyle bir şey nasıl olur ya?
Ha, adalete de, de güveniyorum. Yakında mahkemesi de var. İnşallah çıkacak.
Çocuğuna kavuşmuş mu?
Sat, satmadı.
Daha sonra işte ben onun sabahında, sabah oldu artık, sabaha kadar ağladım falan artık.
Kurtarıyor.
Allah Allah! Tövbe estağfurullah.
Ondan sonra sabah oldu gittim e, dilekçe verdim, şikayet ettim hemen böyle böyle diye. Karakola gittiğimde de zaten çantasındaymış o bıçak.
Hii! Aman Allah'ım!
Çocuğunuzu aldınız ama değil mi?
Yanındaydı.
Kadına bak.
Ben işte e, o zaman da hemen çocuk evdeymiş yani evi kendi evindeymiş.
Heh, iyi.
Getirdiler e, şeye karakola. Çocuğuma sarıldım falan ama ya elin adamı benim çocuğuma nasıl dokunabiliyor? Nasıl soğukkanlılık bu yani hamile orada bir kadın. Bunlar yani bilmiyorum ben.
Ay ay sen. Peki bu caniler senin çocuğunu kime satacaklardı?
Orasını ben bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum ama ben
Kaç?
İnanamıyorum ya.
kendi çocuğuma sordum.
İnsan kendi evladı torunun, öz ev torunun ya. İnanamıyorum ya.
Üzerinden biraz zaman geçti çocuğumun çünkü psikolojisi zor yani şu an bile yerinde değil.
Öz torununu ya.
Ondan sonra
Torun tabii,
Öz torununu sat.
çocuğa soruyorum ben.
oğlunun çocuğu yani.
Kızım dedim. Nasıl dedim gittiniz, arabayla mı gittiniz, neyle gittiniz diye soruyorum. Hani çocuğun ağzından laf almaya çalışıyorum. Çocuk dedi, anne dedi oraya dedi yürüyerek gittik biz dedi. E sonra dedim ta oraya kadar hani yürüyerek mi gittiniz dedim. Nereye gittiniz dedim, nasıl oldu dedim. E dedi Kader ablanın arabasına bindik dedi. Yok artık dedim.
Allah!
Aa
Aa.
Kader.
Kader'in.
Kader kader.
Kader de işin içinde.
Kader'in.
Kaderin. Allah Allah!
Ondan sonra ben artık orada mahvoldum. Çocuk bile yani
Aman Allah'ım!
Kader de onun can arkadaşı, yol
bilmiyorum benim çocuğumun
Bunlar bir
arkadaşı.
psikolojisi bozuldu.
çete.
Çete herhâlde.
Bunlar bunlar
Bunlar nasıl bir şey?
Çözülür.
bunlar bir çete.
Kendi evladına onu yaptıysa torununa artık başkasına ne yapmaz?
Ve kader de işin içinde. Ya torununu satacakmış ya.
Hepsi işin içinde.
İnanamıyorum. Para için yani, değil mi? Yine para için.
Evet para almak için işte.
İnanamıyorum ya, inanamıyorum.
Yani benim eşim şu an suçsuz yere yatıyor orada.
Benim eşim şu an suçsuz yere yatıyor.
Senin eşin niye yatıyor cezaevinde?
Sırf çocuğu kaçırıldı diye ortaya çıktı, çocuğum kaçırıldı diye.
İşte evi basmış etmiş diye.
Evini evini kimse yakmadı onun. Kendi kendine yakmıştır eminim. Benim çünkü eşim öyle bir insan değil. Çünkü yani işinde gücünde mal satıp atıp gelen bir insan da o.
Yok zaten.
Orada herkes sorarsanız zaten bilgi alabilirsiniz. Bizim orada nasıl mücadele verdiğimizi.
Ya biz, ya biz, biz stüdyoda kimle yüz yüze göz gözeymişiz ya?
Ben geçen hafta eşimin görüşünden geldim. Ahıra gittim.
Fulya'cığım bir şey söylüyor
Vallahi billahi bu
Biz üç gün
geçen hafta.
kadar olamaz.
önce kiminle e, aynı havayı
Aynen.
Alo.
solumuşuz ya şu stüdyoda?
Alo.
Evet dinliyorum. Ya şoke için.
Yani yapamayacağı kötülük yokmuş demek ki bunun yani. Öyle bir kötü ruh.
Geçen bir şey söylüyordunuz. Geçen hafta eşimi ziyarete gittim, döndüm.
Alo.
Bizi mi arayacaktınız?
Evet dinliyorum seni.
Ha, sesim geliyor mu şu anda?
Geliyor, geliyor.
Biz e, geçen hafta, ben şu an bayan arkadaşımın yanında kalıyorum. Samimi arkadaşımın yanında. Kendi evimde bile kalmıyorum yani korkumdan dolayı. Yani kendi evimi kapattım ben. Televizyonumu, halımı bilmem neyi aldım. Burada evim, yani arkadaşımın yanında kalıyorum ben aylardır. Çocuğum zaten benim küvezde kaldı. Bir ay erken doğum yaptım ben sinirden, stresten. Yani e, çok zor yani. Bizim yaşadıklarımız gerçekten çok zor.
Çok geç. Evet, evet, evet yani.
Bu arada çocuğu kaçırırken anne hamile.
Geçen hafta ahıra gittim. Ee, ahıra gittik biz geçen hafta.
Evet. Ha.
Hani dedim ki oradaki, orası hani Aptallar Mahallesi olduğu için dedim belki dedim malzeme çalınır falan diye. Eşime de haber verdim zaten. Aşkım dedim bunları satayım ben dedim. Yoksa dedim alıp götürecekler dedim. Arkadaşlarımızı da çağırdık.
Vallahi,
Orada hani malzemelerimizi sökelim satalım falan şeyine girdik.
vallahi kayınvalideniz.
Sonra onun üzerine polis falan gelmişti onun üzerine zaten.
Hı hı.
Biz de hani e, dedik
Vallahi kayınvalideniz Hüsne'den kurtuldunuz. Gerçekten çıkamasın bir daha o e, hapishaneden.
Allah'a şükür. Tüm insanlık kurtuldu yani. Tüm insanlık kurtuldu.
Ama bu dosyanızı cinayet dosyasının içine dahil edin.
Herkese zarar verebilir.
Evet. Ya öz torununu kaçırıyor bıçak zoruyla.
Bence de, bence de. Kesinlikle, kesinlikle. Ve bıçak zoruyla gelinine.
Ve gelin hamile.
Evet.
Ay,
Erken doğum yapmış.
Ve ve çocuğu başkasına satmak için sevgilisiyle beraber gerçekten Hüsne'den Antalya, Türkiye, bu dünya kurtuldu.
inanamıyorum. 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 Gerçek. Dünya kurtuldu vallahi gerçekten.
Yani çıkamazsın bir daha.
Kesinlikle.
Yani hep aynı hattı mı kullanıyorsunuz?
Hep aynı hattımı kullandım. Ee, evim aynı yerinde duruyor. Hiçbir şekilde değişiklik olmadı.
Peki, peki Hüsrev Hanım şey neydi ismi? E, katil zanlımız e, e, bize şunu dedi.
Hüsne.
Ben ona ulaşamıyorum dedi. Şu an telefonları kapalı.
Hüsnü.
Hüsnü Hanım, ben de Hüsnü Hanım.
Hüsne dedi ya, Hüsne ben kadere ulaşamıyorum dedi.
E,
Evini de taşıdı dedi.
Ya onu ne, onu ne amaçlı söyledi bilmiyorum ama ben en son işte onları e, Konya'dan getirip bıraktıktan sonra zaten hiçbir şekilde görüşme yaşamadım ve o gün de bunu bil Ya oğluyla e, oğluyla ilgili sorunları vardı.
neden yaşamadınız? Neden?
Çok karışıktı. Yani ben hani uzak durmak istedim bu aileden ve artık zaten çok sık görüştüğüm insanlar değildi. Ara ara gidip öyle oturup kalktım.
Ama ama Konya'dan önce bir dakika bir dakika. Konya'dan önce e, oğlu cezaevine giriyor. Konya'ya siz daha sonra gidiyor.
Evet, evet.
Daha sonra gidiyorsunuz Konya'ya.
Evet.
Konya'dan geldikten sonra sizinle irtibatı kesiyor.
Ya zaten oğlum,
Onun söylediği o.
ya ben e, ben görüşmek istemedim yani, anlatabildim mi? Hani e, hayatına bir insan almış. Baktım e, düzensizlik var. Ben istemedim yani bazı şeyleri.
Bir şey
Görüşmek istemedim.
Ya Kader Hanım,
söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
beraber gittiniz Konya'ya kadar. O adam da yanında onun. O yüzden soruyorum.
Bakın Savaş Bey, ben beraber gitmedim demiyorum. Ben götürdüm diyorum. Geldiler benden rica ettiler.
Hı hı.
Bizim orada bir işimiz var. Araba lazım, götürebilir misiniz? Ve ben o dönemlerde çok yoğundum. Bir gün için olursa götürürüm getiririm. Ben nereden bilirim onların böyle bir şey düşüncemede olduğunu?
Ama e,
Hiçbir şey yanımda konuşulmadı. Hiçbir şey yaşanmadı.
Kader Hanım, geçen seferki röportajda da dediniz ki e, sürekli benden bir şeyler talep edip menfaat peşinde olduğu için arkadaşlığımı bitirdim.
Ya zaten o, o konu, bakın bakın.
Bir de birkaç kere bazen gerektiğinde telefon hatlarımı rahatsız edilmemek için değiştiriyorum dediniz.
Ben telefon hatlarımı değiştiriyorum demedim. Ara sıra telefonlarımı kapatırım dedim. Belki o esnada arayıp ulaşamamış olabilirler dedim. Ben telefonumu niye değiştireceğim ki?
Peki, peki,
Yani benlik zaten hiçbir şey yok ki. Telefonumu niye değiştireyim ben?
Sizlik bir şey yok da arkadaşlığınızı küt diye bitirdiğiniz için acaba dönüş yolunda bir şeyler hissettiniz, öyle mi bitirdiniz?
Ya ya hayır bak, ben hiçbir şey hissetmedim. Daha önceden zaten e, bunların daha çok bakın bakın Handan Hanım, bunların yani mesela anlatmadığı aileleriyle ilgili çok fazla sorunları var yani.
Yani bir bilginiz var mı tavırdan diye?
Ben bunları duyduktan sonra o dönem zaten hepsi patladı yani.
peki, peki Kader.
Gelini sorun, oğlu sorun, kızı sorun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.